Malum bu hafta ve her ayın ikinci haftası olduğu gibi Amerika'daki enflasyon rakamları küresel piyasaların odağındaydı. Önemli bir veriydi. Ancak dışarıda ve içeride yaşanan gelişmelerden dolayı Amerika'daki enflasyon verisi içeride ve dışarıda çok da etkili olmadı. Sadece veri olarak açıklandı ve hemen geçildi. Çünkü özellikle Rusya-Ukrayna arasındaki barış görüşmelerinin başlaması gibi başlıklar, diğer yandan Amerika-Çin arasında yaşanan ticaret savaşlarındaki gelişmeler veya açıklamalar bu tarafta daha baskın oldu. Amerikan verisi de, enflasyon verisi de çok da önemli olmadı ama yine de önemli bir veriydi küresel piyasa için. Nisan ayı enflasyon verisi açıklandı. Amerika'da özellikle yıllık bazda %2.3 olarak açıklandı. Genel beklenti %2.4 civarındaydı. Beklentinin altında bir veri açıklandı. Bu ne demek oluyor? Tabii gözlerimiz Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz kararında. Fed ve Trump arasında bir gerginlik vardı. Powell ve Trump arasında faizleri düşürecek mi? Sürekli Trump faizleri düşür çağrısı yapmaya devam ediyor. Haziran'ın ortalarında yine Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz kararı var. Artık Haziran ayın ortalarında önümüzdeki ay Fed'in faiz kararları bu ekonomik veriyle birlikte daha çok sorgulanacak ve daha çok küresel piyasalarda fiyatlanacak diye düşünüyorum. Ama bizim genelde ajandamızda Fed'in yıl sonuna kadar mutlaka bir faiz indirimi yapacağı yönündeki beklentimizi korumaya devam ediyoruz. Yine Fed yıl sonuna kadar bir faiz indirimi yapabilir. Özellikle Fed Başkanı Powell'ın geçen hafta yapmış olduğu açıklamalarda risklerden bahsetti. Özellikle Fed'in faiz kararından sonra Powell'ın açıklamaları Trump'a karşı biraz daha bağımsız vurgusunu ön plana sürmesiydi. Ama özellikle bu veriden sonra ki önümüzdeki ay Haziran ortalarında Amerika Merkez Bankası Fed'in faizlerde pas geçeceğine dair bir haber akışı geldiği zaman tekrar bundan sonra yılın ikinci yarısında ajandamıza şunu not aldık. Artık Amerika'da konuşulacak tek bir konu olacak küresel piyasalar için Fed'in bağımsızlığı artık çok tartışılacak bir konu olacak arkadaşlar. Biz ajandamıza artık yılın ikinci yarısı ile alakalı Fed'in bağımsızlığının tartışıldığı, Trump'la Powell arasındaki gerginliğin biraz daha arttığı bir süreç beklemeye devam ediyoruz. Siz de ajandanızda bu şekilde not alırsanız iyi olur. Borsa İstanbul 100 Endeksi 9666 puan seviyesinde, 9750 puan seviyesi dün görüldü. Özellikle içeride PKK'nın kendini feshetmesi haber akışından sonra, diğer yandan Türkiye'de Rusya-Ukrayna barış görüşmelerinin başlayacağına dair haber akışları gibi birçok olumlu haberlerin geldiği bir haftadayız. Özellikle pazar akşamı yine sosyal medya hesabından size yoğun ancak güzel bir haftaya başlayacağız. Bu hafta çok güzel geçecek. Hem küresel piyasalar için hem yurt dışı piyasalar diye düşüncem vardı. Bunu yazılı olarak da X hesabından, Instagram hesabından sizinle paylaştım. Nitekim öyle oluyor. İç piyasalarda ve dış piyasalarda olumlu bir tablo var. Bir bahar havası var, bir iyimserlik var. Bu iyimserlik Mayıs ayı boyunca devam etmesini bekleyebiliriz. Borsa İstanbul 100 Endeksi 9665 puan seviyesinde Kısa vadeli 9700 puan seviyesinden çıkış yapmak isteyen arkadaşlar çıkışını yaptı. Tekrar beklemeye devam ediyor. Yine endeks tarafında takip edeceğimiz bant aralığı aşağıda 9250 puan destek seviyesi, yukarıda 9750 puan seviyesi direnç seviyesi. Kısa vadede bu bant aralığını takip etmeyi sürdüreceğiz. Yine 9250 puan seviyesinin altına sarkmalar olabilir. Yeni giriş yapacak olan arkadaşlarımızın bence biraz daha beklemesi gerekiyor. Bugüne kadar bekleyen, borsa tarafında bugüne kadar bekleyen arkadaşlarımızın da yavaş yavaş önümüzdeki aylarda çıkış için fırsat bulabileceğini ben şahsen düşünüyorum. Dolar TL kuru 38 lira 76 kuruş seviyesinde şu an itibariyle düşüş yönlü malum beklentimiz yok. Yine yılın ikinci yarısında 40 ve üzerindeki rakamları beklemeye devam edeceğiz. Euro dolar paritesi malum sürekli geçen ay, özellikle Nisan ayı boyunca sık sık ifade ettim. Euro dolar paritesi 1.1476 seviyesine kadar yükseldi. Euro dolar paritesinden uzak durun. Çok şişti, çok balon fiyatlamalar var. Bu balon patlayacak. 1.11 devamında 1.09 seviyesine kadar bir trend var. Aşağıda buraları bekleyin uyarılarım vardı. Euro dolar paritesi 1.11 seviyesinin altına sarktı. Şu anda 1.1262 seviyesinde. 1.11 seviyesinden %50 alım yapan arkadaşlarımız tekrar diğer %50 alımlarını 1.09 seviyesinden yapabilir. O yüzden %50 alım yapan arkadaşlarımızın diğer %50 alım yapması için bence gözeteceği tek bir rakam var. 1.09 seviyesi. Yine yükselişlerin kalıcı olmasını beklemiyorum. 1.11 seviyesi ile alakalı beklentimiz gerçekleşti. Hatta 1.11 seviyesinin altına bir miktar geri sarktı. Tekrar 1.12 seviyesinin üzerinde tepki alımıyla yükseldi. Ama ben şahsen yükselişlerin kalıcı olmasını beklemiyorum. Ons altın 3231 dolar seviyesinde şu anda %0.54 yarım puanlık bir düşüş var ons altın tarafında. Nisan ayında biliyorsunuz 3500 dolar seviyesine kadar yükselmişti. Köpük ve balon fiyatlamalar vardı. Bu balonu patlatacaklar. 3200 dolar, 3190 dolar, 3160 dolar, 3090 dolar ve bu yıl içinde beklediğim 2800 dolar destek seviyesini beklemeye devam ediyorum. Ama 3200 dolar seviyesinin altına sarkınca 3160, tekrar 3138 dolar seviyeleri var. %50 alım yapmak isteyenler buraları değerlendirebilir. Çünkü kısa vadede 3138-3300 dolar aralığında oyalanır. 3330 dolar aralığında oyalanır. O yüzden bu bant aralığında oyalanınca 3160 dolar seviyesinde, 3138 dolar seviyesinde %50 alım yapmak suretiyle 3330 dolar seviyesinden çıkış yapmak suretiyle bu bant aralığında oyalanan bir ons altın olacak. Buraları değerlendirebilirsiniz. Yine orta ve uzun vade için yükseliş yönlü beklentimiz devam ediyor. Düşüş yönlü beklentimizin %50'si gerçekleşti. 3500 dolar seviyesinden 3200 dolar seviyesine kadar geriledi. Bu %50 cepte. Diğer %50 de kar satışlarının devamını beklemeye devam ediyorum. Ama yılın ikinci yarısı ile alakalı yine radarımızda 3500 dolar seviyesi olacak o kısa vadeli düşüşlerden sonra. Önümüzdeki yıla baktığımız zaman yine planımızda herhangi bir değişiklik yok.
Hedefimiz 4250 dolar seviyesi. Gram altın yurt dışı piyasalarda haftanın ilk işlem gününde 4063 lira seviyesine kadar geriledi. Nereden kapanış yapmıştık cumartesi günü? 4210 lira seviyesinde ve burada sert bir şekilde gerileyen bir gram altın gördük ve şu anda gram altın 4090 lira serbest piyasalarda. Yine 4000 lira seviyesinin altına sarkma ile alakalı beklentimiz devam ediyor. 4000 lira seviyesinin altına sarktıkça kademeli alım yapabilirsiniz ve yılın son alımı bu şekilde olacak. Tekrar radarımızda yılın ikinci yarısında 4500 lira seviyesi olacak. Önümüzdeki yılın ilk çeyreğindeki hedefimiz 6000 lira seviyesi. Yani demek istediğim ons altın tarafında ve gram altın tarafında Mayıs ayında o bitecek olan alım fırsatlarını iyi değerlendirmek lazım. Haziran ayı itibariyle tekrar yeni yükselişler olacak. Ben evet süreç başladı, artık başlayabilirsiniz dediğim zaman o alımlarınıza başlayabilirsiniz ama şu anda erken. Ama korkan, ürken yatırımcılar varsa ki 4350 lira seviyesindeydi malum Nisan ayında. Tekrar gerileyen bir trend gördük karşımızda. Ben tekrar gerilemesini bekliyorum. Tekrar bir dinlenme modu tekrar devam edecek. Fiziki altından bahsediyorum. O ekranlarda gördüğünüz altınlardan değil. Fiziki altın tarafında 4000 lira seviyesinin altında sarkmalarda yine alım fırsatı vermeye devam edecek. Gümüşün ons ve gram tarafında %50 alım yapmıştık biliyorsunuz. 40 lira seviyesinin altında 39,85 lira seviyesinde. Diğer %50 alım için beklemeye devam ediyoruz ve şu anda gümüşün gram fiyatı 40 lira 92 kuruş seviyesinde. Yine kar satışı kısa vade bekliyorum. Tekrar %50 alım yapmak için kenarda sessizce beklemeye devam ediyoruz. Ve bu yıl 45-50 lira seviyesi, hatta 50 lira seviyesinin üzerinde ataklar yine beklemeye devam ediyoruz. Ons tarafta yine bu yıl 45-50 dolar aralığında, özür dilerim, 40-45 dolar aralığında ons gümüş yine beklemeye devam ediyoruz ve şu anda ons gümüş 32,80 dolar seviyesinde. Tekrar 31,80, 31 ve 30 dolar destek seviyelerini kısa vadede beklemeye devam ediyorum. İkinci %50 alımımı burada yapacağım. Gelelim Bitcoin'e. 103.287 dolar seviyesinde şu anda %1.26'lık bir kar satışı var. Burada 101.500, 100.500 ve 99.500 dolar destek seviyeleri var Bitcoin tarafında. O son düşüşleri yaptıktan sonra tekrar 104.000 dolar seviyesi, 106.000 dolar seviyesi, 109.000 dolar seviyesi ve bu yıl beklediğimiz 120.000 dolar seviyesi var Bitcoin tarafında. Yine pozitif görünüm devam ediyor. Yılın ikinci çeyreği ile alakalı altın mı Bitcoin mi sorusunun cevabını Bitcoin olarak veriyorum ve 2024 yılının Kasım ayında altın Bitcoin savaşını, yarışını sık sık ifade etmiştim. Bu yarışın ilk çeyrekte kazananı altın oldu. İkinci çeyrekte kazanan Bitcoin olacak. O yüzden ben yılın ikinci çeyreğinde Bitcoin'deki pozitif ayrışmaların devam edeceğini tahmin ediyorum. Ama kar satışları dediğim gibi 101.500, 100.500, 99.500 3 tane ana kademe var.
Alım yapmak isteyenler bu seviyeleri takip etmeli. Yine içeride ve dışarıdaki gelişmeleri yakından takip etmeye devam ediyoruz. TÜFE verisi açıklandı. üfe verisine bakacağız Amerika'da. Yine bizim iç piyasalarda Rusya-Ukrayna arasındaki görüşmeleri yakından takip etmeye devam ediyoruz. Rusya-Ukrayna arasında bir barış haberi gelirse, eğer bir anlaşma sağlanırsa veya görüşmeler ya başlanırsa pozitif etkisini görebiliriz. Ama bir gerginlik yaşanırsa tekrar altın fiyatlarında o 100 dolarlık yukarı yönlü atakları görebiliriz ama 3330 dolar direnç seviyemiz ona göre. Gram altın tarafında da 4000-4200 lira aralığını takip edersiniz. 4000-4200 lira aralığında oyalanan bir gram altın tekrar takip etmenizde fayda var. Ama kısa vadede %50 alım yapmak isteyen yatırımcısı bu fiyatlardan alım yapabilir. Diğer %50'sini 4000 lira seviyesinin altında sarkmalarda alım yapabilir. Tamamen yatırımcının kendi tercihiyle alakalı bir trend var ve haftayı pozitif bir seyirde tamamlayacağımızı ben kişisel olarak tahmin ediyorum.